Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mahmut bize şöyle üç tane kırmızı alan hazırlamış. Bu alanlara arkadaşlar kafa evleri yapacağız ve altına gizli geçitler yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi Mahmut da burada. Ne haber Mahmut?
Anne merhaba.
Merhaba, iyi misin?
Anne iyiyim lan, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Arkadaşlar Mahmut buraya görmüş olduğunuz gibi iki tane de fırlatıcı yapmış. Bunlardan hem rengi seçeceğiz hem de kimin kafa evi yapacağını seçeceğiz. Ama ondan önce videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi bayan doktorla Sakar'ı arayalım. Heh, çalıyor. Alo, alo.
Alo.
Heh, nerede kaldınız aşkım ya? Sizi bekliyorum.
Geliyoruz geliyoruz.
Tamam.
Sakar'ın tavuğuyla uğraşıyoruz ya.
Sakar'ın tavuğuyla mı? Sakar ne tavuğuyla uğraşıyor ya?
He. Hiç sorma ya, başımıza bela aldık yemin ediyorum ha.
İyi hadi çabuk, sizi bekliyorum. Elinizi çabuk tutun.
Tamam geliyoruz. Hadi bebiş.
Hadi kapat. Nerede bunlar ya? Arkadaşlar aha geliyorlar. Hadi nerede kaldınız siz ya iki saattir?
Geldik geldik.
Ana o ne lan öyle?
Rıfkı.
Lan Sakar bu ne lan böyle?
Rıfkı.
Bu ne lan? Aa, tavuğa Rıfkı ismini vermiş. <laughs> Ya Sakar bu ne böyle ya? Kendine evcil hayvan olarak tavuk mu aldın Sakar?
He.
<laughs> Arkadaşlar Sakar kendine evcil hayvan almış. Tavuk almış ya. <laughs> İsmini de Rıfkı koymuş, şuna bakın. Aşkım sen söylemedin mi Sakar'a? Tavuk evcil hayvan alınmaz diye.
Ya dedim dedim. Kedi al dedim. Köpek al dedim. Kaplumbağa al dedim. Yok illa da tavuk istiyorum dedi.
İlla tavuk istiyorum dedi.
He.
<laughs>
Tavuk alacağım dedi. İsmine de Rıfkı koyacağım dedi.
Şimdi arkadaşlar Mahmut Sakar'la bayan doktora oyunu anlatacak. Mahmut sendeyiz, anlat bakalım.
Anne merhaba, hoş geldiniz. Buradaki gördüğünüz alanlarda kafa evlerinizi yaparak kapışacaksınız.
Ee?
E'si sığınak yapacağınız.
Aa, sığınak yapacakmışız.
Ee?
He?
Ee, daha sonra da kazanana ödülümüz var.
Ne ödülü var ne ödülü var?
Anne ödülümüz yok, şaka yaptım. <laughs>
Ya Mahmut ya git ya.
Ya illa ödül almak zorunda mı ya? Peki Mahmut burada niye iki tane fırlatıcı var böyle?
Anne bu fırlatıcıların içinde bay doktor, Sakar bir de bayan doktor var. Hangisi birinize gelirse onun kafa evini yapacak.
Peki bu fırlatıcıda ne var Mahmut?
Anne onun içinde de renkler var. Hangi renk size gelirse o renge geçeceğiniz.
Ha, sığınakları o renk yapacağız yani.
He.
Tamam anladım. Hadi kim başlıyor? Bayan doktor Sakar, hanginiz başlıyor önce?
Ama benim bir sorum var.
Neymiş sorunu?
Şimdi bana sakar çıktı diyelim.
Evet.
Ben geldim buradan rengi seçtim diyelim. Kırmızı çıktı diyelim.
Evet.
Ben Sakar'ın kafasını kırmızı mı yapacağım?
Ya hayır öyle değil ya. Aşağı sığınak yapacağız kafe evin içine. Onu diyor ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ha anladım. Aa, tamam tamam. Ben başlıyorum.
İlk ben.
Hadi.
Hayır ben. Git lan.
Hayır ben ben ben.
Hadi.
Tamam ilk Sakar yapacak. Ya tükürme Sakar ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim tükürüyor bize.
Yaman mısın?
Hadi başla.
Hadi benim ilk.
Püh.
İlk ben.
Bas bakayım Sakar.
Hadi bakalım.
Basıyorum. Kim geldi? Bayan doktor geldi ya.
Bayan doktor mu geldi?
<laughs>
<laughs> En zor kafa evi sana çıktı. Tamam, sıra bende o zaman. Hop. Aha. Ya çık oradan, ver o kağıdı bana. O kağıdı bana ver.
Bu benim hakkım. O bu benim hakkım.
Hayır, o kağıdı bana ver.
Bakayım.
Ver o kağıdı bana.
Ah.
Bakalım kim çıktı? Oo, sakar bebek çıktı bana. Yes, çok kolay bu, çok kolay.
Of ya.
Ya bana bay doktor mu çıktı şimdi?
<laughs>
Of.
Evet, şimdi sırada renkler var. İlk Sakar tıklayacak. Sakar koş.
Niye tıklıyor?
Hadi ya, sığınağı rengini belirleyeceksin. Tıkla bakalım.
Tamam ya tamam. Ee, ne çıktı?
Aa, yeşil çıktı.
Yeşil.
<laughs> Sıra bende.
<laughs>
Ben de basıyorum. Hop. Aa, bana pembe çıktı. Bu ne böyle ya?
Aa, pembiş benim olmalıydı ya.
Sana hangi renk kaldı?
Bana kesin kötü bir renk çıkacak. Bak. Aa, sarı.
Oo, sarı çıktı. Tamam arkadaşlar, belli oldu. Ben pembe yapacağım sığınağımın içini. Sakar bebek yeşil yapacak. Bayan doktor da sarı yapacak. Herkes hazır olduğuna göre hadi başlayalım. Ben şuraya geçeceğim.
Bura benim.
Burası benim olsun. O zaman hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Hemen arkadaşlar Sakar'ın rengini bulacağım şuradan. Şuradan ten rengini bulalım. Tamam. Başka Sakar'ın neyi vardı bakayım? Siyah gözleri var. Beyaz gözleri var. Sakar bir yüzüne bakayım ya.
Ya kel kel işte kel.
<laughs> Arkadaşlar Sakar hep kel ya. Neyse şimdi hemen şuradan betonları alalım arkadaşlar. Önce siyah rengi alacağız. Sonra beyaz alacağız. Daha sonra bir de kırmızı alacağız. Şimdi başlayabiliriz. Hemen şöyle.
Vallahi ben bunu nasıl yapacağım onu düşünüyorum.
<laughs> Bayan doktorun kafasını yapmak çok zor ya harbiden. Şöyle yapalım arkadaşlar. Girişi şöyle bir tane kapı yapacağız. Tamam. Hemen kafanın yüksekliğini yapalım. Hop şöyle tek tek yapıyoruz. Oha, bayan doktora bak, hızlı hızlı yapıyor. Sen var ya az değilsin ha.
<laughs> Ne yapayım? Çok zor. İki saat uğraşacağım. Beni mi bekleyeceksiniz?
Doğru söylüyorsun, doğru. Şöyle keltoşun kafasını yapayım da hızlı hızlı bitsin arkadaşlar. <laughs> Keltoşun hiç saçı yok ya. Neyse doktor ailesi, daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
İki üç tel ekle.
Şöyle yapalım. Tamam. Aslında bugün Sakar'a saç ekleyebilirim ya. Evet evet, bugün Sakar'a saç yapacağım.
Yok öyle bir şey.
Niye, keltoş olmayı seviyor musun sen?
Ekle ekle.
Evet. Ne güzel saç yıkama derdim yok, bir şeyim yok.
<laughs> Doğru söylüyorsun aslında. Biz her gün saç yıkamak derdiyle uğraşıyoruz ya. Şöyle yapacağız. Şurayı gözü yapacağız arkadaşlar. Şöyle siyah, beyaz. Aa, çok yüksek oldu ya. Biraz aşağı yapalım. Siyah, beyaz, tamamdır. Burayı da siyah beyaz yapacağız şöyle. Sakar seni yapmak çok kolaymış lan. <laughs>
Beni kolay zaten yapımı.
Şuraları bir birleştirelim arkadaşlar. Şurası bir bitsin, gerisi kolay zaten ya. Mahmut, kaç dakikamız var bu evleri yapmak için?
Aynı dakika yok la.
Ha, dakika yoksa tamam o zaman rahat rahat yapabiliriz ya. Sakar bana baksana bir.
Ya abi kel kel.
<laughs> Çocuğu çileden çıkardın ya.
Ya Sakar kel değil, dur bir. Siyah beyaz siyah siyah, tamam, siyah beyaz siyah siyah. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Siyah beyaz.
Siyah siyah. Tamam oluyor gibi, vallahi oluyor. Bakayım. Siyah kırmızı kırmızı. Tamamdır. Kırmızı ve kırmızı, bakayım. Oo, Sakar yaptım arkadaşlar, şuna bakın. <laughs> Bu arada Sakar'ın ağzı yüzünden ben kapıyı değişik yere yapacağım arkadaşlar. Yoksa Sakar'ın ağzı bozuluyor.
Niye?
Ağzım bozuluyor çünkü ağzın aşağıda kalıyor.
E olsun yap.
Şöyle üst tarafı da bitirelim arkadaşlar şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane lamba ekleyelim. Hatta buraya bir tane torç ekleyelim şöyle. Tamam, burayı aydınlatsın. Hop bir tane buraya, bir tane de buraya. Bitti.
Aşkım bana bir bak hele.
Oo, aynı beni yapıyor ha, bana benziyor benziyor. Sakar'a bakalım. Sakar bayağı benzetti arkadaşlar, güzel.
Dur benzetme yok daha ya, yapacağım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan ben içeriye bir tane kapı yapmak istiyorum. <laughs> Tam şuraya yapacağım kapıyı. Şu kapıdan kullanalım. Bakalım nasıl duruyor. He, güzel durdu gibi ya. Bakalım. O güzel güzel. Şimdi içeriye girelim. Şimdi arkadaşlar bu kapıyla işimiz yok.
Bunu kim kırdı?
Neyi kim kırdı ya?
Bunu buraya kim kırdı?
Kimse bir şey kırmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle aşağı doğru inelim.
Sen kırdın.
Tamam, birer blok daha ineceğim. Şu alt tarafı kıralım. Burayı gizli sığınak yapacağız. Bir tane torç koyalım. Süper. Sakar bayan doktor yapamıyorsun değil mi kafasını? <laughs> Zor oğlum, zor zor, ben sana demiştim.
Ya alan çok küçük.
Yapacak bir şey yok Sakar. Nasıl yapıyorsan yapacağım valla. Burası güzel oldu. Şöyle arkadaşlar şimdi iç tarafını bana pembe renk çıkmıştı. O yüzden pembe yapacağız. Hemen şöyle pink yazalım şuraya. Tamamdır. Buradan aldık betonumuzu. İçini pembe yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar pembe kız rengi değil mi ya? Her tarafı kız rengi yapıyorum. Şuna bakın. Kızlar çok sevecek bu videoyu.
Ne alaka?
Aslında ben de pembeyi seviyorum da genelde kızlar kullanıyor.
Kızlar kullanacak tabi. Kız çünkü.
Tamam Sakar sus bir ya. Allah Allah. <laughs> Şimdi arkadaşlar buraya farklı lambalardan koyacağım. Şöyle lamba yazalım. Aa, şu neon lambalar güzel durur. Bunları tepeye koyabiliriz. Şöyle bir tane. Bir tane de şöyle bunları açalım şimdi. Hop. Bayağı aydınlandı ya. Güzel oldu bence. Tamamdır. Şimdi alt tarafı da pembe yapacağız. Şöyle yap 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 yap. Şimdi bana pembe çıktığı için arkadaşlar her şeyi pembe yapmak zorundayız. Hatta şu üst tarafı kırsam mı ya? Aynen üst tarafı da pembe yapalım. Toprak kalmasın. Ben bu lambayı değişeceğim arkadaşlar. Farklı bir lamba kullanmak istiyorum. Şöyle bakalım. Hangi lamba kullanabiliriz? Bakalım. Aa, şu güzele benziyor. Ark ney bu? Ark lambası. Bunu buraya koysak nasıl olur? Aa, güzel oldu bence. Tamam böyle olsun. Hatta şurayı da pembe yapalım. Girişimiz bir tane olsun şöyle. Bu lambayı da buraya koyacağım. Tamamdır.
Ben de kafa evi yapamadım ya.
Şu merdiven güzel duruyor. O yüzden bunu kullanacağım.
Tamamdır, yukarı çıkalım şöyle.
Ben yenildim herhalde.
<laughs> Nasıl yenildi Sakar? Daha evin içine geçmedin.
Ne yapayım? Zor.
Yapacak bir şey yok Sakar. Kolay bir şey mi var ya? Şöyle aşağı inelim.
Var ben.
<laughs> Senin alt tarafı kafanı yaptım Keltoş. Ne olacak bundan? Şimdi buraya arkadaşlar masalar koyacağız. Ben pembe bir masa tercih etmek zorundayım. Pembe bir masa. Bunu böyle koyacağım. Bunu da böyle.
Vallahi ben odaklandım ha biraz.
Sıkıntı yok Sakar. Pembe renk. Aha da buldum arkadaşlar. Pembe laptop da buldum. Şimdi buraya oyun bilgisayarı koyacağım. İyi izleyin. Aa, koyulmuyor masanın üzerine. Arkadaşlar bu masaya laptop koyulmuyor ya.
Niye?
O zaman normal bilgisayar koyacağız. <laughs> Arkadaşlar bu masaya hiçbir şey koyulmuyormuş ya, baksanıza. Lamba falan bile koyamıyoruz. O yüzden bu masalar iptal. Masanın renkli olması şart mı ya?
Evet.
Allah arkadaşlar başka masa koyacağız.
Pembe çıktıysa pembe yap.
Üstüne bir şey koyulmuyor.
Beni ilgilendir etmez.
Tamam o zaman arkadaşlar, ben bundan koyacağım yine. Ne olur ne olmaz. Hatta buraya yemek masası yaparız. Şöyle tamamdır. Pembe. Aha bunu da buldum. Çok güzel oldu. Şuraya yemek masası yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta şöyle yapalım. Bakayım. Hmm, pek güzel durmadı ya. O yüzden şöyle yapacağım. Tamam. Şimdi buraya bir tane yatak koyalım. Pembe bir yatak lazım bize. Aha, şurada bir yerde buldum. İşte bu be. Tamamdır. Yatağımızı da koyduk. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da böyle tam karşısına koyacağım ama burada lamba var. O yüzden bu lambayı alacağım buradan. Buraya bunu koyacağım. Lambamızı şuraya koyalım. Daha hoş duruyor. Evet. Böyle güzel oldu. Tamamdır. Ya tam bir kız odası oluyor arkadaşlar. Şuraya bakın ya. <laughs>
Benim rengim neymiş? Yeşil. Ne yapacağım ben yeşili ya?
Sakar yapacak bir şey yok. Sen de yeşil yapacaksın.
Tamam yeter yapacağım.
Ay bura her yer sarı oldu ya. Bu ne ya?
Şöyle başka bakalım ne koyabiliriz odaya. Arkadaşlar ya ben buraya bilgisayar koyacağım. Göreceksiniz bakın, koyacağım, bunu başaracağım.
Nasıl koyacağım peki? <laughs>
Ben yapacağım onu, sen rahat ol Keltoş. Tamam.
Benimki green screen gibi oldu, bu ne ya?
Şuraya arkadaşlar, hatta bunları kıralım şöyle. Buraya şöyle koltuklardan koyalım. Bakın daha hoş oldu. Aynen dört kişi oturabilir.
Benimki yeşil ekran gibi oldu.
dört kişi buraya oturabilir arkadaşlar. Bakın. Oho, böyle daha güzel oldu bence. Bilgisayarda şuraya koyacağım. Şöyle laptop. Şöyle bir koltuk. Tamamdır. Şöyle modemi yapalım. Bilgisayarı açalım. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar modem de bağladık buraya. Bir de buraya
Bende de hiçbir şey yok yeşille alakalı ya.
yazıcı koyalım. Oo, çok güzel oldu bence. Başka bu odaya ne lazım ki? Şöyle bir düşüneyim arkadaşlar. Saat koyabiliriz. Aynen öyle, pembe bir saat. Bunu da şöyle koysak olmuyormuş. Bunu nereye koyabilirim ya? Düşünüyorum. Aha, bu masa lambasını da kullanabiliriz arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bakın. Vallahi oldu. Şu neymiş? Ha, aslında bu daha mantıklı ama olsun, ben bunu kullanacağım. Tamamdır.
Kullan bakalım yine bilecek mi beni? <laughs>
Göreceğiz göreceğiz Keltoş. Bu çantayı da şuraya koyalım. Hatta yok, nereye koyalım? Şu yatağın başına koyalım. Tamamdır. Buraya da arkadaşlar üç tane şimdi hediye hazırlayacağım. Sakar için, bayan doktor için. Bunları da şöyle koyalım.
Hediye mi?
Evet, hediye hazırlıyorum size.
Niye?
Öyle içimden geldi.
Tamam.
Tamam, böyle güzel oldu arkadaşlar, bakın. Bence bayağı hoş oldu. Hoba, süper süper süper. Tamamdır, şimdi arkadaşlar iki tane hediye hazırlayacağız onlara. Pembe olması gerekiyor. Pembe hediye ne verebiliriz? Aa, bu olabilir aslında. Veya ne olsun? Aa, bu da olur, evet evet evet. Bunlar güzel arkadaşlar. Zaten onlar bilgisayarla uğraşıyor. Bu kesin işlerine yarayacak. Hemen şunu paketleyelim. Hop, bunun bir tanesini nereye koyalım? Ee, şuraya koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane daha alacağız. Şöyle alalım elimize. Bunu da açalım. Bunu da buna koyalım. Bunu da kapatalım. Bitti. Tamamdır. Buralar süper oldu. Galiba benim evim bitti arkadaşlar. Aa, televizyon ama pembe yok ki. Pembe televizyon bulamayacağız. O yüzden boş verin onu. Tamamdır arkadaşlar. Benim evim bu kadar oldu. Şimdi şu aşağı binelim.
Vallahi benim evde hiçbir şey yok.
<laughs> Sen yapamıyorsun demek Keltoş.
Yok ki. Hiçbir şey yok.
Tamam, şimdi arkadaşlar pembe bir şey bulacağız. Bu güzel aslında. Aa, bu da olabilir ya. Tamamdır. Şimdi buraya gizli geçit için kapı yapacağım. İyi izleyin. Şunu kıralım.
Yap bakalım.
Bu nasıl oldu?
Oh, sende her şey var.
Yo, ne alakası var ya? Tamamdır, bu da güzel oldu. Ama bence bu daha güzel oldu. Aynen öyle.
Ay yoruldum ya. Bitmiyor.
Bitti. Benimki bitti arkadaşlar. Oo, kafa evlerini bitirmişler, bitirmişler.
Ha.
Sakar ama arkadaşlar baksanıza zorlanmış ama bayağı güzel yapmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bunlar hala evleri bitirememişler. Biz çoktan bitirdik.
Sen de Mahmut'la sohbet et.
Yok ya, ne sohbet edeceğim ben. Sizi bekliyorum, hadi çabuk olun.
Tamam tamam, az kaldı az kaldı.
Hadi ya, iki saattir sizi bekliyoruz ya.
Bitti.
Hah tamam, Sakar'ınki bitmiş.
Bitti.
Oh be, Bayan Doktor iki de bitti. Şimdi de arkadaşlar evlerin içini gezme vakti. Bakalım kimin evi daha güzel oldu. Keltoş hoş geldin.
Hoş buldum.
Ya evi tekrar düzenleme, bitti dedik, bitti bitti, anlamıyor musun? Mahmut, en güzel ev kimin sence?
Ana vallahi çok kararsız kaldım.
Bence ne yapalım biliyor musun? Yorumlara soralım bunu, yorumlarda yazsınlar, olur mu?
Olur la.
Tamam arkadaşlar, şimdi evleri tek tek gezeceğiz. Yorumlara sizler yazacaksınız kimin evi daha güzel oldu. Hadi bakayım, önce Sakar bizi misafir etsin.
Hadi bakalım misafir edelim sizi. Hadi bakalım gelin şimdi.
Geliyoruz.
Evet, evim bu kadar da çıkabiliriz.
O ne lan öyle?
<laughs>
Sadece bu kadar mı? Saçmalama, buradan giriş falan olması lazım.
Belki girişim yok.
Ya Sakar nasıl girişin yok?
Var var.
Tabii ki de girişim var, hadi gelin.
Oo, adam asansör yapmış.
Oo.
Oo Sakar, güzel yapmışsın odaya.
He, eyvallah, bu kadar oldu. Başka bir şey yoktu çünkü.
Koltuk var arkadaşlar. Gitar koymuş, lamba koymuş. Burada armutları var. Bir sürü armut toplamış yeşil olduğu için. Bilgisayar koymuş, printer.
Elma elma.
E Sakar, tuvalet hani?
Abi tuvalet beyaz.
Ha, doğru söylüyorsun lan. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Sakar'ın odası bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bayan Doktor'unkine bakacağız. Hadi aşkım, çıkıyor, sıra sende.
Heh geldim. Hadi gidelim.
Hadi basın tuşa. Hop, Sakar orada kaldı. <laughs>
<laughs>
Keltoş.
Ben niye burada kaldım?
Öldüm.
Sakar hadi gel gel asansöre bin. <laughs> Arkadaşlar Sakar bebeğin yeri böyleydi.
<laughs>
Ben asansörünü çok beğendim Sakar'ın. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Ben de.
Sırada bayan doktorun evi var.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Bura Bay Doktor'un kafası.
Allah Allah ya, biz de başka bir şey sanıyorduk.
Hmm.
Sakar bu çok espri yapmaya başladı ha.
Gelin. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun.
Hadi bakalım gelelim.
Geliyoruz.
İçerisi böyle. Burası da odam. Girin bakayım.
Keltoş önden.
Gerek.
Ben de geliyorum.
Sıra bende.
Bakayım.
Abi ben daha nasıl yürüyeceğim?
Aa, odaya bak, bilgisayar koymuş bu da arkadaşlar. Koltuk koymuş, altın set koymuş. Çok mantıklı şeyler yapmış ya, odaya bakın.
Dur. Hata var, hata var.
Bak.
Evet hata var. Bu lambalar niye böyle? Pem bunlar pembe.
Sarı. Hayır, yellow yazınca bunlar çıktı gerçekten.
Hayır, hata var, hata var. Dur dur, hata var. Ben buradan böyle gidip gitar nasıl alacağım?
Ha doğru söylüyor. Buradan geçilmiyor ki ya.
Aha bak.
Buradan geçilmiyor böyle.
Bak.
Bak yine yeşilmiyor.
<laughs> Arkadaşlar neyse.
Ha. O zaman zıpla geç.
Öyle değerlendirmeyelim. Buzdolabı beyaz olduğu için buzdolabını kırıyoruz. Buzdolabı kullanamazsın. Tamamdır. Başka arkadaşlar şurada bir tane yeri var. Hello yazıyor. Burası yatak yeri. Tamam. Bunu kapatabiliyoruz.
Bunlar beyaz, bunlar beyaz.
Yo yo bunları kullanabilir Sakar. Hem sarı hem beyaz.
Lambalar, lambalar.
Evet lambaları da kırmamız lazım. Bunlar da kullanılmaz.
Hayır, lambalar gerçekten sarı. Bak yellow yazınca onlar çıkıyor. Niye bana inanmıyorsunuz?
Aa, yellow yazınca bunlar çıkıyor evet.
Elini al bak.
Ama olsun, bunlar rengi sarı değil. Olmaz.
Hayır koy ya. Hayır ya, olur, yellow yazıyor.
Burası çok dar. Buradan çıkmak istiyorum ya. İçim daraldı. Hadi çıkalım buradan.
Siz zaten neyi beğeniyorsunuz ki?
Lan Sakar bilgisayarı kaçırıyor. Lan Keltoş.
<laughs>
<laughs> Aşkım Sakar bilgisayarını çaldı senin. Şuna bak ya. <laughs>
Çalsın.
Evet sırada arkadaşlar benim evim var. Öyle kapı açmayın, bekleyin ya. Keltoş buraya gel.
Ev güzel ama ha.
Neyse arkadaşlar şimdi sıra bende. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hayır.
Buyurun Keltoş buraya gel.
<laughs> Gitti gitti. <laughs>
Hoş geldiniz Sakar Bey. Buyurun kapımız kapımız buradan açılıyor.
İçeri kapı nerede?
Buyurun. Siz de buyurun hanımefendi.
Kapı lan.
Evet küçük malikaneme hoş geldiniz.
Merdivenler, merdivenler beyaz.
Hediye alıp kaçıyor. Lan hediyeyi alıp kaçma, gel buraya.
<laughs>
Evet size şöyle iki tane hediye hazırladım. Bu bayan doktorun, bu da Sakar bebeğin. Açabilirsiniz.
Ne yapacağım ben bunu? Dur, bilgisayar var mı? Bilgisayar takalım.
Hayır benim bilgisayarımı kullanma, flash bellek o.
Dur taktım. Bakalım oyun var mı?
Ya arkadaşlar oturdu oyun oynuyor ya. <laughs> Evet ev hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel olmuş mu sizce?
Ya abi içeriye bekledim bunu ya. Tepe var bunun içinde. Ben ne yapayım onu ya? Allah Allah.
Evet bayan doktor yorumunu alayım.
Merdivenler beyaz, beğenmedim. Ayrıca dolabın kenarlarında da sarı var, beğenmedim.
Ne alakası var ya?
Ondan sonra ondan sonra bu çantanın içinde de renkli renkli şeyler var, beğenmedim. Bunun sadesi de vardı.
Hayır çantanın içinde bir şey yok ki. Yo arkadaşlar şuradaki renklere laf ediyor.
Ayrıca bunlar kahverengi, beğenmedim.
Tamam şimdi de Sakar'a soralım.
Bunlar kahverengi, beğenmedim.
Sakar odayı yorumlar mısınız?
Ben evi çok beğendim. Şunu hemen çalalım. Tamam ne
Lan hayır çantayı götürme. Arkadaşlar evi soyuyor bu çocuk ya.
<laughs>
<laughs>
Ya abi beleşe gelmiş hepsini soyayım mı? Satıyorum ben bunları ikinci el olarak ya.
Tamam satma satma, sana da hediye ettim. Bak bu flash bellek senin. İçinde bir sürü oyun var.
Bu şey ne?
Senin.
Abi bunun içinde pepe var ya, oyun yok.
Evet bu da masamız. Bakın böyle dört kişi birden oturabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın.
Dur ben bunun içine gireceğim.
Dört kişi tıklım tıklım masanın üstünde nasıl yemek yiyeceğiz?
Ya Allah'ım sen de hiçbir şey beğenmedin ya. İyi arkadaşlar.
Beğenmem.
O zaman dışarı çıkabiliriz.
Gireceğim.
Lan biz burada kaldık. Ya ulan Sakar. Aç şu kapıyı. Hayır. Hayır. Arkadaşlar katman kayası koymuş manyak ya. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Şu anda ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayıp diğer videolarımızda izleyebilirsiniz. Hayır. Hayır, dünyamızı patlatma. Hayır. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ulan Sakar.